Aydın'ın Çine ilçesinde yaşayan Hacer ve Ersin Kahraman çifti, üç yıl önce Özel Ege Liva Hastanesi'nde doğan kızları, Buğlem'in yoğun bakımda oksijensiz kalması sonucu serebral palsi tanısı almasının ardından başlattıkları hukuk mücadelesini sürdürüyor. Kahraman ailesi, son dönemde Türkiye gündeminde olan bebek cinayeti çetesi haberlerinin endişelerini katladığını ifade etti. Aile, hastane ihmali iddiasıyla şikayetçi olduklarını ve sorumlu çocuk doktorunun ifadeye çağrılmasına rağmen ifade vermeye gitmediğini belirterek, davanın başlaması için üç yıldır beklediklerini dile getirdi. Sağlık Bakanlığı'ndan soruşturma izni çıkmasına rağmen süreçte ilerleme kaydedilmediğini vurgulayan baba Ersin Kahraman, kızları için mücadele etmeye devam edeceklerini söyledi.
Davayı başlatalı iki yıl oldu. Bir yıl boyunca e, Sağlık Bakanlığı'ndan soruşturma izni gelmesi için bekledik. Bir yıl oldu. CİMER'e yazdım. CİMER yazdıktan yirmi dört gün sonra e, Sağlık Bakanlığı'ndan soruşturma izni verildi. E, Tam bir yıl oldu soruşturma izninin verileli. Hala bu süreçle ilgili bir gelişme yok. E, Şu anda savcılıkta e, doktorun ifadeye gelme, gelmediği, e, avukatımızın bize verdiği bilgiye göre e, doktorun ifadeye gelmediği, sürekli kaçtığı, sürekli adres değiştirdiği ve şu anda yakalama kararı dahi çıkmadığını öğrendik. Sürecin hızlandırılması için CİMER'e yazdım. CİMER'e yazalı neredeyse üç ay oluyor. Tek bize geri dönüş yapılmadı. Gerekenin yapılmasını gerek Adalet Bakanlığı'ndan, gerek Cumhurbaşkanlığı'ndan, gerek Sağlık Bakanlığı'ndan gerekenlerin yapılmasını rica ediyorum. Sorumluların, e, sorumluların cezasını çekmesini istiyoruz. İlk ifadelerinde e, doktorun e, istirahat halindeyken aramalarına rağmen e, olaydan sonra gelmediği, e, istirahat halindeyken uyuyakaldığını söylemesi. E, süreç böyleydi. E, zaten e, şu anda yoğun bakım aldıklarında hastanenin tıbbi malzeme eksikliği, e, oksijen tüpünden maskesine, her şeysine ambulanstan aşağıdan çektiler, gözümüzle şahit olduk ve gereken incelemelerin yapılmasını istiyoruz.
Anne Hacer Kahraman, yaşadıkları travmatik süreci detaylı bir şekilde anlattı. Kızlarının doğumdan üç gün sonra sarılık şüphesiyle hastaneye götürüldüğünü, tedavi için küveze alındığını ve burada defalarca nefes alamama problemi yaşadığını söyledi.
on iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde kızım Ege Liva Hastanesi'nde, Özel Ege Liva Hastanesi'nde dünyaya geldi. Sağlıklı, eve taburcu olduk. İkincisi, üçüncüsü gün on dört Ağustos'ta sarılık şüphesiyle hastaneye geldik. Hastaneye yatış yapılmak istedi. Üç gün yoğun bakımda yatırılmasını istedi çocuk doktoru. Biz bunu kabul etmedik. Boyunca yanında kal, mor ışık tedavisi istedi doktor. Ve süreç başladı. Çocuk on dakika, on dakika içinde, beş dakika sonra çocuk nefes alamamaya başladı. Morarmaya başladı. Çocuğu biz hemşireyi çağırdık. Hemşire bunun, bunun normal olduğunu, çocuk rüya, rüya gördüğünü, kabus gördüğünü söyledi.
Ve küveze geri yatırdık. Buradan alınca çocuk morarmış ve nefes alamamayı hıçkırarak ağlamaya başladı çocuk. Sonra çocuk kafasını attı. Mosmor olmuş, kafasını attı ve kucağımda eks oldu yani. Kalbi durmuş. Hemen yoğun bakım aldılar işte, yoğun bakıma götürdüler. Orada kalp masajı yapmaya başladılar. Sonra bir yandan e, için hastane aradı. Sonra kabul, üniversite kabul etti. elli beş gün yoğun bakımda yattık. Ve çocuğum yaşamayacağını, solunum cihazına bağlı, on sekiz gün solunum cihazına bağlı durdu, yaşamayacağını, yaşasa bile yüzde doksan beş engelli kalacağını söylediler bize. elli beş gün sonra taburcu olduk. Ve şu an fizik tedavisi devam ediyor. Başka bir şeyim yok yani çocuğa. Süreci hemen olmadı. Bu olay saat yedi gibi yaşandı. on sekiz kırk gibi yaşandı bu olay. Saat on dokuz buçuk on sıralarında anca üniversiteye sevk oldu ve on dakika oksijensiz kalmış. Bize söylenen bu. Ama şu, e, yoğun bakımda hiçbir şey yoktu. Her şey ambulanstan geldi. Liva Hastanesi'nde her şey ambulanstan geldi. Ve bize orada hiçbir bilgi vermeden doktor bile gelmemiş yani. Doktor bile beklen, beklendi saatlerce. yedide olay yaşandı. Saat onda anca sevk olduk biz üniversiteye.
Küvezde yaşanan bu olayın ardından Buğlem'in uzun süre yoğun bakımda tedavi gördüğünü ifade eden anne, kızlarının şu an fizik tedavi gördüğünü ve ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele ettiğini belirtti.
Üçüncü çocuğum, ilk çocuğum değil ve sarılık da ilk yaşamadım yani. İlk çocuğum da yaşa, ilk çocuğum da sarılık oldu ama böyle bir olay yaşamadım. Ve benim bu üçüncü çocuğum. Bu doktorun ve bunu beni, bize bunu yaşatanların hepsinin cezasını çekmesini istiyorum. Ve adli süreç başladı. Bunun peşini asla bırakmayacağız. Ve çocuğumun böyle olmasından dolayı ya bütün doktor, bizi bunu yaşatanlardan herkesten davacıyım ve davamızın da arkasındayız sonuna kadar.
Son dönemde kamuoyunda gündeme gelen Yeni Doğan Çetesi olaylarına atıfta bulunan baba Kahraman, benzer durumların yaşanıp yaşanmadığına dair şüphe duyduklarını belirterek, kızlarının yaşadığı olayda sorumluların hesap vermesi için çağrıda bulundu.
De son dönemlerde yaşanan olaylardan dolayı e, muzdarip durumdayız. Acaba diye e, aklımızda bir şüpheler kalıyor e, ve bunların da kalmaması için e, gerekenin yapılmasını rica ediyoruz.
Haydar amca nerede? Orada mı? Allah.